Ali babanı neden öldürdün? Bir şey söyleyecek misin?
Pişman mısın?
Hatay'ın Arsuz ilçesinde babasını öldüren, annesini ise bıçakla ağır yaralayan genç tutuklandı. Olay dün akşam Arsuz ilçesi Karaağaç mahallesinde meydana geldi. Ev kiralama nedeniyle aile içi yaşanan tartışmada yirmi dört yaşındaki Mehmet Ali Sağır isimli şahıs, altmış beş yaşındaki iş insanı babası Haşim Sağır'ı ve altmış yaşındaki annesi Gülciye Aysel Sağır'ı bıçakla yaraladı. Yaralanan anne ve baba olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Hastanede yapılan tüm müdahaleye rağmen babası Haşim Sağır hayatını kaybetti, annesinin ise ağır yaralı olduğu öğrenildi. Polis ekipleri olayın ardından şüpheli genci gözaltına aldı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen Mehmet Ali Sağır tutuklandı. Şüpheli basın mensuplarının sorularını cevapsız bıraktı.
Ali babanı neden öldürdün? Bir şey söyleyecek misin?
Pişman mısın? Pişman mısın?
Söylemek istediğin bir şey var mı?